Şimdi eşimle öğle yemeğine gidiyorum. Yani aslında saat 3. O işten çıktı, ben de evden geliyorum. Burada çok fazla Türk restoranı var, Türk kafesi var, işte baklavacı, kebapçı falan var. O yüzden yani hiç eksikliğini hissetmiyorum. Fazla Türkçe duyuyorum falan. Yani memleketim gibi <laughs> oldu artık benim için çünkü gerçekten hiç yabancılık çekmiyorum. Bence herhangi bir Türk de burada yabancılık çekmez çünkü Türkçe duymaya çok alışık insanlar, Türkçe konuşulmasına çok alışık. Beş kazan var mesela, orada beyti kebabı var yani <laughs> Özbek yemeğinin yanında Türk yemeği de var. O yüzden bu gerçekten çok güzel bir şey. Karşıda gerçekten çok güzel yılbaşı süslemeleri yapmışlar. Bizim evimizin olduğu yerde mesela baklavacı, katmerci falan var. Zaten tatlı seçeneklerinde de baklava marketlerde falan da var. Çok güzel. Zaten sanırım Özbeklerin de baklava gibi bir tatlısı var. Mesela helva, onlarda da helva var. Mesela yani şöyle göstereyim. Çay tabağı falan çok güzel, çok tatlı. Burayı gerçekten çok seviyorum. Başka bir ülkede bu kadar rahat, bu kadar alışmış bir şekilde yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü dil engeli yok. İnsanlar Türkleri çok seviyor, Türkler Özbekleri seviyor. Çünkü kültürümüz, dilimiz, dinimiz sonuçta aynı. Aynı yerden geliyoruz. Sen ne demek istersin Burak Bey?
Bence de çok güzel. Yemekleri de güzel. Seviyorum ben. Yaşaması da güzel. Güzel bir şehir. Hoşuma gidiyor yani benim. Sakinliği falan hoşuma gidiyor. Güzel genel olarak tabii Türk restoranlarının olması da o da ekstra güzel. Onları da seviyoruz. Böyle.
Evet, yemeğimizi 10 üzerinden nasıl değerlendiriyorsun?
Yemek başarılıydı. Sıralı ağabey gerçekten güzeldi. Mezeleri özellikle meze işinde çok iyiydi.
Buraya gelirseniz eğer patlıcan mütebbel çok güzeldi. Çiğ köfte saat 5'ten sonra çıkıyormuş. O aklınızda bulunsun.
Mutfakta Fettah mıydı?
Lübnan mutfağından bir meze. O da çok güzel. Sonra biz daha öncesinde bir patates bir şey yemiştik. O neydi? O da bir Lübnan patatesi gibi bir şeydi. Böyle limonlu, lime'lı bir patatesti. O da çok güzeldi. Lahmacun da çok güzel. Sonra çayları da güzel.
Aynen, geçen sefer et yemiştim.
Eşim geçen sefer geldiğinde et yemiş. O da çok güzel.
Burası.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Potter konserine gidiyoruz.
Yani orkestrası varmış.
Biz de bilmiyoruz nereye gittiğimizi.
Bilmiyoruz gerçekten. O yüzden beraber göreceğiz bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi yürüyoruz bakalım.
Alişir Nevai Caddesi'ne doğru yürüyoruz. Bu sinema sarayı.
Sinema Sarayı. Çok merak ediyorum nasıl acaba diye. Çünkü hiç gitmedim böyle bir şeye daha önce. Güzel bir deneyim olacak. Böyle bir cadde. Tabii gün ışığı varken daha güzel görünüyor ama çok güzel. Yürümesi keyifli. İnsan kalabalığı yok. Burası da sanırım bir tiyatro salonu ya da öyle bir yer. Evet, şimdi yürüyoruz. Gerçekten yürümesi de keyifli ya. Böyle ya İstanbul'da böyle sakin bir şekilde yürümek imkansız ya. Mesai saatlerinde böyleydi. İşte pazar günleri böyleydi. Cumartesi öğleden sonra falan böyleydi. Ama şimdi günün her saati çok kalabalık. O yüzden ben çok sevmiyorum yürümeyi İstanbul'da. Ama buraya gelince yürüme şeylerim arttı, adımlarım arttı. Daha fazla yürüyorum çünkü kalabalık yok, düz yol, İnsan kalabalığı falan olmayınca yürümek de keyifli oluyor. Baksanıza hiç kimse yok mesela ve saat daha 5:30 falan yani. O yüzden yürümek de çok keyifli. Bir de Taşkent'in her yeri yemyeşil. Çok fazla ağaç var. Şu an sanırım hava kirliliği var ama sadece ben çok fazla toz olduğu için rahatsız oluyorum.
Çok fazla orman.
Onun harici hava kirliliği bilmiyorum, ben çok fark etmedim. Arkadaşlarım falan da hava çok kirli diyor. Şu an sanırım Taşkent en çok hava kirliliğine sahip şehirmiş. Ama olsun, çok güzel yine de. Çünkü yemyeşil, geniş, ferah, kalabalık değil, insanlar sakin, aceleleri yok. Yaşam standartları bence herkesin normal yani. Sebzeler, meyveler kaliteli. Bilmiyorum ya, gerçekten güzel bir şehir, güzel bir ülke.
Hala yürüyoruz bakalım. Burada bakın kahvelerde şöyle küçük pipetler <laughs> veriyorlar. Çok güzel. Evet, gelmiş bulunuyoruz. Bulduk bir şekilde. Özbekistan Milli ne yazıyor?
Kino Sarayı yazıyor galiba. Sinema Sarayı.
Bilmiyorum. <laughs> Tatlı. Çok heyecanlıyım ya. Taşkent'te bir Lola konserine gittim. Eylül'deydi sanırım. Bir de şimdi böyle bir... Evet, içeri girdik böyle. Özbekistan sinemasına dair şeyler var sanırım. Böyle Harry Potter standı var. O standda Harry Potter çikolatası, işte böyle sanırım stickerlarını falan satıyorlar. Çok tatlı olmuş. Buraya geldim ve gerçekten çok güzel bir yer. Burada herkesin Harry Potter atkısı var. Muhtemelen ya evlerinden getirdiler ya da buradan aldılar. Bulamadım. Bize de var ama hani eğer burada satılıyorsa buradan almak istiyordum ama yok yani. <laughs> Göremedim, bulamadım. O yüzden bir miktar üzgünüm şu an. Evet, burada Türkiye'de var. TRT Avaz.
Evet, şimdi geldik, oturduk. Gayet de öndeyiz yani. Bayağı da yakınız. Çok heyecanlıyım ya. Gerçekten çok güzel görünüyor. Nereye benziyor Türkiye'de? Konserlerin yapıldığı Halklar Sarayı var sanırım. Orası gerçekten Zorlu PSM var ya, ona benziyor böyle balkonlu falan. Ama burası bir konferans salonu gibi. Çok güzel ya, çok hoşuma gitti. Hani en arkada otursanız bile bence sesi yani gelir size. Öyle güzel. Çok heyecanlıyım. Şu an saat 6:45, 15 dakika sonra başlaması gerekiyor. Yavaş yavaş da salon gerçekten doluyor. Herkeste Harry Potter bir şey var. Çok güzel ya. Gerçekten çok mutluyum bu yüzden. Harry Potter çok seviyorum.
Стоп, стоп, стоп. Нет, всему залу не стоит уходить. Только детям.
Rusça konuşuyorlar. Çok garip oldu benim için de gerçekten. Ama çok güzel. Şöyle fazlasıyla kalabalıktı yani, boş yer yoktu. Çok da güzeldi. Yani grubu falan bilmiyorum, tanımıyorum. Harry Potter görünce almış eşim. Ama çok güzeldi, çok tatlıydı böyle. Gidilebilir yani. Tavsiye ederim bir daha gelirlerse. Buradalar mı yoksa başka bir yerden mi geliyorlar onu da bilmiyorum ama Harry Potter konserinden sonra şimdi tatlı yemeye gidiyoruz.
Burada şöyle bir çalışma var. Sanırım yılbaşı için bir şeyler yapılıyor. Evet, strawberry.
Bir de şokolatlı waffle, strawberry. Şu. Bir de kara çay. Şey neydi? Çay. Şey Çoynak.
Çoynak. Tamam.
Şimdi elime alamadım ya.